Hepinize selam arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. İyi akşamlar dileyelim. Çünkü biz ne yapıyoruz? Akşam akşam bir video çekelim istedim. Linoş'um. Bakın Linoş ne yapıyor göstereyim size. <laughs> Yatak keyfi yapıyor. Kitabı da orada. Sıkıldın mı kitaptan? Ne yaptın?
Evet.
Ha? <laughs> Biraz ara vermek istedi. Telefonu kurcalamak istemiş galiba. Ne tesadüf ki arkadaşlar. Ne videosu çekiyoruz bu arada? Bir fikrin var mı? Hı?
Yok.
Ne videosu çekiyoruzdur?
Ne videosu çekiyor?
Ne videosu çekiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz?
Ne?
Linoş'un telefonunda ne var acaba?
Ya.
<laughs> Bakalım mı neler varmış? Hı?
Hayır olmaz.
Neden?
Hayır.
Hadi ama aa, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Vermiyor.
Telefonumu kimse
Neden? Neden? Aa, ne ola ki acaba? Hı?
Yok.
<laughs> O zaman ver bakalım neler yapmışsın.
Ama yok şey.
Bakalım mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Gel bakalım beraber o zaman neler yapmış. En son neleri girmiş. Hepimiz şöyle bir göstereceğim bir saniye arkadaşlar. Şu şekilde.
Hemen.
Evet. Bakalım.
Hadi.
Şimdi bakacağız. Arkadaşlar bu arada bakar mısınız şuna?
Bir dakika.
Temasına bakar mısınız temasına? Şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi?
Evet, çaktı.
Ha? <laughs> Lina'cığım sen pandaları çok seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Ama en çok neyi seviyorsun?
Kebişleri ve kedileri.
Ya arkadaşlar aşırı bir hayvan sahiplenmek istiyor. Bakalım ne olacak? Acaba önce nereden başlasak? Şimdi buraya gelmişken arkadaşlar bu arada e, teması farklı olduğu için ben girmekte zorlanıyorum. Şimdi önce Google'a bakalım bir neler yapmışsın.
Heh. Google.
Bakalım nerelere girmişsin.
Ben en çok orayı.
<laughs> En çok buraya mı? Bakalım. Ya. Ya evet ya bak. Bu aralar Korece diline merak saldı.
<laughs> Şey.
Aşırı aşırı. Korece öğrenmeye çalışıyor. Bir saniye dur bakayım başka neler varmış. Şöyle bırakayım aslında. Şöyle daha iyi. Başka ne aramışsın? Ders planları. Vay. Dediğim gibi arkadaşlar biz yaz tatili dahi olsa gitar.
Arkadaşlar bakın ben şu
Evet bu arada bu Pomerian e, bir köpek cinsi. Şu köpeği Şu köpeği sahiplenmek istiyor. Böyle bir köpek. Arkadaşlar varsa çevrenizde Linoş'um çok seviyor, çok istiyor böyle bir köpeği sahiplenmek.
şöyle. Ee,
Bakalım. Biz de dediğimiz gibi birazcık zaman tanı dedik. Biz de ben çok e, taraftar değilim. Neden taraftar değilim arkadaşlar? Onların da e, ayrı bir sorumluluğu var. Şu an üç tane çocuk olduğu için biraz zorlanacağım gibime geliyor ama bakalım. Pomerianlar var. Başka neler var? Kediler var. <laughs> Hatta ve hatta bakar mısınız isimlerine kadar arattırmış. <laughs> Ya böyle bir şey var mı? Bu, bu arada gitar da çalmak istiyor değil mi LİNA ZEYNEP?
evet.
Hadi bakalım.
Getireyim mi çalayım mı?
<laughs> Getir bakalım biraz bize. <laughs> Lina Zeynep gitmişken biz de şöyle bakalım. Şuradan bir çıkalım. Ya çok tatlılar. Bakalım WhatsApp'ında neler varmış Lina Zeynep. Tabii ki de anneciğiyle. Bakar mısınız? Bu arada yavru köpek şeyleriyle de mesajlaşmış. İnanamıyorum sana Lina. Ceren ablası arkadaşlarıyla bir de grup aramaları falan var. Onları evet şimdi aldı getirdi.
Evet, çalıyorum.
<laughs> Çalmasam mı acaba? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Zeynep şimdi bu aralar yeni heves ettiği şey gitar. Bu aralar hep yeni yeni şeyler öğrenmek istiyor. Aranızda herhangi bir müzik aleti çal- çalan var mı bu arada arkadaşlar? Hangi müzik aletlerini çalıyorsunuz ya da? Biz daha yeni yeni başlamadık bile. Hemen hemen bu ikinci günümüz gitarla. Bir kursunu ayarlamaya çalışacağız. Tamam, şimdilik yeter. Konumuza dönelim bence. Değil mi Linoş'um? Hadi bakalım.
Oh.
<laughs> Şuna bak.
Kaza oldu. Kaza.
<laughs> Haydi bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Bir daha biz nerede kalmıştık? Tam olarak. Ya çok tatlı değiller mi? Evet. WhatsApp'a da baktık. Bir saniye bebeğim. Dur bakalım.
Oyunlara bakalım istersen.
Efendim?
Oyun.
Oyunlara bakalım. Bu arada arkadaşlar şey de varmış biliyor musunuz? Spotify. Bakalım listesinde neler varmış. Liste yaptın mı Lina? Aman yapmamış. Bir saniye.
Bye.
Allah'ım her zamanki gibi Blackpink'ler falan var. Bir de e, Linoş'un en sevdiği şarkıcı kim? Lina.
Reymen ve Safa.
<laughs> Reynmen ve Sefo'yu çok seviyor.
Ee, ben de arkadaşlar şey.
Özellikle onun. Allah!
Ana.
Mete'ye bak.
Dur bunlar bende.
Hangi oyunlar var bakalım, oyunlarını göster.
Ben de bak şu yılan oyunu var. Bir.
Allah dur.
Ay Mete.
Dur. Dur bakalım.
Bende bir yılan oyunu var.
Evet.
Bir, bir bu var.
Evet. Evet. Bir de şurada evet Minecraft ve yine yılan, farklı bir yılan oyunu.
Şu şu. Minecraft yine yılan oyunu.
Onun dışında oyun yok. Bakalım bir şeyler neredeymiş bu arada.
Bir de şu. Şu.
Ee, resimler nerede?
Ne?
Ben arkadaşlar teması farklı olduğu için ay göremedim ben.
Ne istiyor?
Galeri. Ha tamam buldum.
Burada.
Fotoğraf. Bakalım fotoğraflarında neler varmış. Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Bayağı fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Bunlar ne mesela? Bunlar ne? Takma tırnak yaptık bu arada arkadaşlar, biliyor musunuz Lina Zeynep'e?
Hepsi çıktı.
Hepsi çıktı evet. Maalesef. Şuraya bak, gün batımını çekmiş. Allah'ım Mete var. Bakın arkadaşlar, bakar mısınız şu köpeklere?
Gibi
Allah'ım bu ne böyle? Ya Lina Zeynep o kadar şey yapıyor ki araştırıyor bir de nasıldırlar, neleri severler. Çok tatlı ya. Lina Zeynep bu gidişte e, sahiplendirecek gibi.
aldıracağım.
Evet.
Aldıracağım.
Bakalım.
Bilemiyorum şu an. Anneciğim onların dediğim gibi bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü fotoğrafı var.
Bir sürü çektim.
İnanamıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Bunlar ne? Bu ne mesela? <laughs> Ne yazıyor burada? Hı? Bak ya. Ha, I love you. Ya cadı seni. Bu şekilde inanamıyorum. <laughs> Başka? Şuna bak ya. Bu ne? <laughs> Mete'ye bak.
<laughs>
<laughs> Şuradan. Bak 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 bak. Burada ne yapıyor Lina Zeynep? Bu arada kaykayı aldığımız, elektrikli kaykayı aldığımız zamanlardaki ikinci, ilk gün müydü, ikinci gün müydü?
İlk gün. İlk gün bu.
İlk günde, evet, ilk günde aldık gittik dışarıda denemeye. Hop <laughs> düşüyor oradan.
<laughs>
<laughs> Gayet güzeldi bence. Bu şekilde. Başka nereye bakabiliriz?
Bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstereceğim.
Bak.
Mete'nin pozlarında.
Bir de şurada şuna bakar mısınız? Bu kim? Bu da Mete.
Tatlı.
Ya Lina, Batuhan hiç yok mu? İnanmıyorum. Gerçi Batuhan da vardı gördüm ama. Dur bakayım, buralarda bir yerde hep kendine ve Mete'yi çekmiş. Bu arada ay şuna bakar mısınız arkadaşlar? Biliyor musunuz bilmiyorum ama söylemiş miydik daha önceki videolarımızda? Batuhan'ın da A T V tutkusu var arkadaşlar ya. Çok fazla A T V istiyor ama biraz büyümesi lazım tabii. Evet, fotoğraflar da bu şekilde. Başka bakabileceğimiz şu an için bir şey yok. Instagram'ı vardı ama evet, son aramalarda annesi, babası ve arkadaşları var.
Son aramalar. Son aramalar.
Bu şekilde. Şimdi Instagram'ı da vardı ama arkadaşlar Instagram e, biliyorsunuz ki kapandı.
Bir dakika.
O yüzden
Arkadaşlar bir göstereyim mi şu yılan oyununu?
hadi göster bakalım. Nasıl yapacaksın?
Şimdi.
Yanıma gelmen lazım.
Tamam.
Tamam. Şöyle geç bakalım. Nasıl olacak?
Tamam.
Lina Zeynep çok seviyor bunu oynarken. <laughs> Aa, Allah!
Ya hayır.
Hangisi? Sarı olan mısın sen?
Hangisi nasıl? Hayır, ben siyah olandım.
Abi işte. Ha, siyah. Niye böyle oldu?
Bir dakika.
Olmadı. Bu oyunda bu şekilde. İki çeşit vardı değil mi Lina?
Hayır.
Ay! <laughs> Lina'nın heyecanına bak.
Bir dakika.
<laughs> Resmen yaşıyor. Hmm.
Hayır.
Yandın mı?
Çarptı.
İyi, hadi bakalım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik kanal.
Beklediğimiz gibi bir şey bulamadık ama Instagram kaldı bir tek.
Ben size demiştim.
İzle. <laughs> Evet. Kanalımıza abone olmayı
Abone olmayı, like tuşuna basmayı, tintine basmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyorum.
Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.